Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ee, şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız iki bin yirmi dört portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Ve Çan iki Termik ile devam edelim. Ben şu ana kadarki dönemde Çan iki Termik'in on dokuzlara kadar gelmesi gerektiğini düşünmekteyim aslında. Yani normalde piyasayla kıyaslarsak ve karşılaştırırsak şimdiye kadar çoktan biz on sekiz beş yüz, on sekiz yedi yüzü kırmış, on dokuzlar üstüne atmış, yirmi yirmi bir aralığını tartışır halde şu anda bulunuyor olmamız lazımdı. Ama biz hala neredeyiz? on yedi otuz, on yedi elliyi acaba kırar mıyız? on beş sekiz yüz on altı desteğinden uzaklaşır mıyız konusunu tartışıyoruz. Bu açıdan iyi değil.
Yani teknik manada tamam tabii ki güzel. Hala on beş sekiz yüz on altıya geldi, döndü, işte on günlük, yirmi günlük, elli günlük ortalamanın üstüne çıkmaya başladı. Pivotların üstünde tamam, yani bu açıdan tabii ki şirket güçleniyor, ben güçlenmiyor demiyorum. Geri kalıyor diyoruz. Yani bir yükseliş yönü bir eğilim yaşıyor, devamı gelmiyor. Ve şirket çok yavaş kalıyor. Bu böyle olmaz. Önümüzdeki dönemde bakın Borsa İstanbul yüzde on beş prim yaptı. sekiz bin iki yüze kadar yükselmeyi başardı. Bir üç yüz baz daha yükselse borsa eski rekoruna, eski zirvesine gelecek. yüzde üç kaldı geriye. Bir yüzde üç yapsa Borsa İstanbul zirvesinde. E Çan iki Termik nerede? Hala baktığımızda on yedili fiyatlarda. Bu iş böyle yürümez. Bu şirketin temel yapısının değişmesi lazım. Yani bu, bu iş bu şekilde yürümekten kastım yani yatırımcı hala yirmi yirmi bir bekliyor. E, otuz bekliyor. Ya ben size ne diyorum? Haziran ayından beri bir şey beklemeyin. Bırakın otuzu. yirmi bir beş yüz yirmi iki bile bu şirkette kırılamıyor. O yüzden bir beklentiye girmeyin diye Haziran ayından beri anlatıyorum. Haziran, Temmuz döneminden beri bunları vurguluyorum. Maalesef hala Temmuz'dan beri de hala aynı yerdeyiz. Bu yüzden şirket değişmiyor. Değişmediği müddetçe de beklentiye maksimum yirmi yirmi bire kadar gerilebiliyor. Hani bırakın yirmi yirmi biri biz hala on yedi üç yüz, on yedi beş yüz böyle kıramadık. O yüzden maalesef hala yatırımcısının sabrını zorluyor. E, şirket tarafında maalesef e, ben bu haftanın çok daha iyi geçebileceğini düşünmekteydim. Çünkü ben Borsa İstanbul'da bu hafta bir yükseliş bekliyordum. Ve bu hafta Borsa İstanbul'da hep anlatıyoruz, analizleri yapıyoruz. E, yükseliş de geldi. Aranan hareketler de geliyor. sekiz bin yüz elli gelebilirdi, geldi tamam. Ama baktığımız zaman genel itibariyle sekiz bin yüz elliye kadar yaşanan yükselişler yedi bin yedi yüzden beri bekliyorduk bunu, düşen bandı kırdığı için endeks tamam. Ama Çan iki Termiğe yansımadı. Borsadaki yükselişi tamam tespit ettik ama Çan iki Termik'te hiçbir hareket yok. Bu yüzden ben daha iyi olur diye düşünmekteydim bu hafta Borsa İstanbul'da yükseliş beklediğim için ama hiç yansımadı böyle Çan iki Termiğe bunlar. O yüzden iyi bulmuyorum. Daha iyi olabilirdi. Önümüzdeki haftaya kalacak umutlar on yedi otuz altına inmeyen, on yedi elli üstüne yerleşen Çan iki Termiğe ihtiyacımız var. Önümüzdeki hafta yine anca bunların üstüne tutunacağız da on sekiz beş yüz, on sekiz yedi yüz, on dokuzlar, on dokuz sekiz yüzler, yirmi birler anca gelecek. Biraz daha vakti ihtiyacı var gibi duruyor Çan iki Termiğin. Çok baskılanıyor, bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. iki bin yirmi dört yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını üç aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda iki bin yirmi dört portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explore üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu on binden fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar.
O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama iki bin dört portföyü kuruyoruz ve on yedi farklı video ile de yaklaşık on sekiz saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan iki bin otuz portföy kurmak üzerine kadar yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık yirmi dört saati geçti. Şu anda altmış farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.